Bu tarz kompakt makine olmasına rağmen aşırı zoomlu bridge veya SLR like diye geçen makineler vardı ya. Ha işte onlar sana bu tarz kameralar artık çok azaldı. Bazı markalar artık hiç üretmiyor bile. Peki bu neden böyle oldu? Muhtemelen cep telefonlarının günlük kullanım için fazlasıyla yeterli olması bu tarz makinelerin biraz önünü kesti. Ki zaten bu tarz makinelerin çoğunun sensör boyutu güncel üst seviye bir telefonun sensör boyutundan daha küçük. Tabi nispeten daha büyük bridge tipteki sensörlere sahip olanlar veya gerçekten ekstrem uzunluklarda zoomlara sahip olan versiyonlar hala satılsa da soyları tükeniyor gibi gözüküyor. Ama özellikle bu Çinli telefon markalarının yaptığı sürekli bir zoom vurgusu, sürekli bir teleobjektif konusundaki geliştirmeler ön plana çıkınca eğer böyle bir talep varsa bu tarz makinelerin tekrardan önü açılabilir. Çünkü sonuçta onlar küçük bir yapıyla büyük bir zoom sunuyorlardı. Aslında benim de kendime aldığım ilk fotoğraf makinesi, kendim bu hobiyle ilgilenmeye başlayışım da Canon S5 bu tarz SLR-like bir makineyle olmuştu. Siz böyle bir makine sahibi oldunuz mu? Sizce böyle bir makinenin günümüzde yeri var mı? Belki profesyoneller için bir yedek kamera olarak, belki yeni başlayanlar için. Bu konuyla ilgili fikirlerinizi yorumlarda lütfen paylaşmayı unutmayın.